5 soru, 5 doğru cevap, bir forma. Başlıyorum. Bugün oynanacak maçın hakemi kimdir?
<laughs> Yasin Kol.
Doğru. <laughs> Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı Kadıköy'de en son yendiği maçta Fenerbahçe'nin gollerini kim atmıştır? Sezonu hatırlarsanız hatırlarsınız.
Serdar Dursun attı.
Doğru.
2-0 bitti hatta maç. Miha Zajc atmış olması lazım.
Doğru.
Aynen.
6-0'lık maçta Galatasaray'ın kalecisi kimdir?
Mondragon. <laughs>
Doğru. Hangi futbolcu Fenerbahçe formasıyla Galatasaray'a karşı gol sevinci yaşamamıştır? Emenike, Lugano, Alper Potuk, Webo.
Webo yaşadı. Lugano yaşadı. Emenike diyorum ya.
Doğru. <laughs> Şu an 4 müyüz? Son bir soru mu?
4-1 kaldı.
Son bir soru. Milan Skriniar Fenerbahçe'ye hangi takımdan transfer edilmiştir?
Paris Saint-Germain.
Buyurunuz formanız.
Teşekkür ediyorum.
Tebrik ederiz. Bir skor tahmini istiyorum bir de.
2-0 net.
Kim atar golleri?
Alakasız bir topçumuz atacak. Bir tanesini de Duran'dan bekliyorum. Açık ve net yani.
Teşekkür ederim.